Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mücver tarifini paylaşacağım. üç kabak, iki adet havuç, bir patates, bir adet soğan, iki yumurta, göz kararı kadar dereotu, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı nane, dört yemek kaşığı un kullandım. Şimdi havuçları, kabağı, patatesi, soğanı güzelce rendeleyelim. Bütün malzemeleri rendeledim. Şimdi güzelce suyunu sıkıp diğer kaba aktaracağım. Gördüğünüz gibi bayağı su çıktı. Şimdi tuzunu ve baharatlarını ekliyorum. iki tane yumurta kırıyorum. dört yemek kaşığı da un ekliyorum. Güzelce karıştıralım. bir paket kabartma tozu. Karıştırıyoruz. İşte son hali bu şekilde oldu. Fırın tepsimin içerisine yağlı kağıdı serdim ve üzerine bu şekilde yerleştiriyorum mücverlerimi. Sonradan dereotunu atmadığımı fark ettim. Ama artık yapacak bir şey yok. Siz dereotu da atabilirsiniz. Bu şekilde tepsiye dizdim. yüz seksen derece fırına yaklaşık yarım saat pişirdim ve son hali bu şekilde oldu. İşte bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.